Efendim herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Kusura bakmayın, elimde mikrofon, ne yapalım? Üç kişi olunca da İbrahim'de iki mikrofon olunca, üçüncüyü de böyle elimde. Bugün makuşu gibi sağa sola çeviriyorum. Snow TV ekranlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aselda Hanım'ın yepyeni şarkısı İnadına Yaşıyor mu?
Evet.
İnadına mı yaşıyorsun hayatı?
Evet, inadına yaşıyorum hayatı.
Hayırlı olsun Enes Bilal Taşcı, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Yalnız bir şey söyleyeyim, İstanbul'un dışında bir saat, herhalde bir saat, bir saat 10 dakika falan ama Terkos diye bir yerdeyiz. Onun köyünde Yeniköy'deyiz.
Arnavutköy.
Arnavutköy'deyiz. Arnavutköy, vay vay.
Ama sahilde olan değil. <laughs>
<laughs> Ormanın içinde çok güzel bir yerde.
Ormanın içindeyiz, aynen öyle.
Muhteşem bir yerde. Platform da çok iyi. Çıkın çıkın gelin dermişim.
Ya burası yeni bir plato. Joker Custom Garage diye. Çokça klip çekiliyor. Biz de burayı tercih ettik.
Ama çok güzel. Ambiyanslar çok güzel değil mi sevgili sanatçım?
Evet, ben çok beğendim gerçekten. Tebrik ediyorum sizi.
Memnun kaldın mı klipten?
Çok memnun kaldım.
İyi, tamam.
Teşekkür ederim.
Ben böyle döneceğim artık yani.
Ellerinize, emeğinize sağlık.
Orada var
<laughs>
Benim mikrofonum var tabii ki.
mikrofon ya. Benden muhatap olsana abi.
Ha, pardon sen.
Bende var mikrofonum. <laughs> Benimle bağlı.
<laughs> Alıştım ya döneceğim falan diye. Peki şarkı Mustafa Arapoğlu.
Evet.
Müzikom ailesine çıkacak inşallah Fatih Aksoylu ve klip yönetmeni Enes Bilal Taşcı.
İnşallah.
Enes Bilal Taşçı'yı sana ben ve birkaç kişi söyledi. Sen neyini sevdin? Hangi rengini sevdin klipte, çektiği kliplerde?
Yani gerçekten söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. İnanılmaz mükemmel.
Diyorsun.
Evet, mükemmel.
Çok kısa cevap verdi. Sayılmaz mı yani?
Ama mükemmel yani, hani söyleyecek bir şey yok.
<laughs> Yok şimdi şeyi soruyor sana. Diyor ki klipte hangi kareyi çok beğendin? Ne renk? Mesela çektik ya, hangi tonu daha çok beğendin diyor.
Hepsini çok beğendim.
Hangisinde kendini daha çok buldun diyor.
Hepsini.
Yol çok keyifliydi ama.
Evet, yol çok...
<laughs>
O
Orada biz yoktuk. Ne
O
yolda
oldu yolda?
yoktu. Ölüm tehlikesi atlattık. Çamura balçağa battık.
evet, araba çarpacaktı bize bir.
Hangi araba?
Tabii.
Gelen araba, evet.
Başka araba. Niye?
<laughs> Yolda yürüyor.
Ama set güvenliği alındı. Set güvenliği vardı. Bununla ilgili problem yok.
Evet öyle tabii. Sercan Bey bütün ekibine teşekkür ediyoruz tabii ki.
Tabii set güvenliği alındı.
Meraktandır herhalde, böyle gidenler de pek durmadı farkındaysanız, böyle hani şey yok.
Korna çalanlar oldu arada böyle.
Evet, korna çalanlar oldu.
Arabaya mı çaldılar, sana mı çaldılar, Enes'e mi çaldılar?
<laughs> Yolda
Şimdi
<laughs>
inmiyor.
baktılar böyle bir kadın var, direkt korna çalıyorlar abi yolda.
Bunlar ne yapıyor?
Peki o kadar güzel Gürkan Arıkboğa oyuncu arkadaşımızla beraber çektiniz.
Evet, ona da gerçekten teşekkür ediyorum buradan.
Yani inanılmaz bir sahneler, bar sahneler var, ev sahneleri var.
Sevgilerimizi, saygılarımızı. Çok gerçekten, evet evet. Yani şöyle söyleyeyim.
Terk edilmiş bir kadın ama sonra inadına hayatını yaşıyor.
İnadına da yaşadım. Ama klipte gerçekten Enes Bey çok emeğiniz var.
Vallahi bile.
Çok gerçekten tekrar teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Mükemmeldi.
Vallahi mükemmeldi diyor.
Evet, mükemmeldi.
O da mükemmeldi.
Peki kadınla erkekle çalışmakın ayrısının arasındaki fark ne?
Hazırlık süresi abi.
Mesela kadın bir saat derken 3 dakikada mı hazırlar?
Yok, çok hızlılardı bu arada. Yani hiçbir sıkıntımız yoktu.
Evet, bu kadını ayırdım ben. Başka bir kadın.
Abi yani kadın daha çok ben nasıl çıkıyorum'a bakar. Hani ben nasıl çıkıyorum kamerada. Yani konsept, kompozisyon çok fazla umursamaz onu.
Erkek ne olursa olsun öyle mi çıkayım yani?
Ben güzel çıkıma bakar. Yani <laughs>
Sence ben öyle miydim?
bu genel bir şey canım. Seninle alakalı bir şey değil.
Yalnız basın mensupları geldi, bizimki titriyor.
Soruyor. Biraz sadece soğuk, o da
<laughs>
Ama hava burada, ortam çok soğuk.
normal. Havalar, evet.
Ondan bak ağzından böyle
Evet, evet.
Evet, evet.
duman çıkıyor.
Neydi bu kardeşimiz ya?
Duman çıkıyor.
Buranın sorumlusunun adı neydi?
Burası Ahmet.
Ahmet var ya, sobayı yanlış yaktı. <laughs>
Zobay. Ay yok.
Bu arada tekrar soruyu tekrarlıyorum. Erkek bayan. Hani diyorsun ya kadının uzun, erkeğin kısa diyorsun ya. Mesela en zorlandığın kadın solist kim mesela veya erkek kim? Var mı öyle bir olay?
Beni gösteriyor.
Mesela en son Davut Güloğlu'yla çalıştın. Zorlandın mı Davut Bey'de?
Yok canım.
O rahat bir adam. Yani net bir adam. Niye durdun böyle? Zorlandığın bir kadın var mı? Kim var?
Yani <laughs> Arda Turan dedi ki beni sadece Tanrı sorgulasın diyeceğim şimdi. <laughs>
<clears throat> Kimle zorlanıyorsun mesela?
Abi isim verip kendimizi yakmayalım ya.
Magazinsel sorular soruyoruz şu an. Vallahi öyle mi?
Vallahi tabii.
Yani zorlanma şöyle.
Çok var, bir kişi yok, çok var. Tabii,
Ha, diyorsun ki
Ben de
çok.
çok var.
mesela.
Hayır, hayır, estağfurullah öyle bir şey.
Ben de hiç zorlanmıyorum.
Hayır.
Seni ayırdım dedim ya.
Ha tamam o zaman.
He.
Tabii sen burayı tenzih ederek konuşuyorsun.
Peki bir şey söyleyeceğim. Neyi zorluyor? Tekrarı mı çok oluyor? Ezberi mi yok oluyor?
Bazen düzgün iletişim kurulamayabiliyor. Birbirimizi anlamayabiliyoruz bazen. Bugün tabii ki böyle bir şey yaşanmadı da. Ya genel olarak bizim setlerimizde sorun olmaz. Olmadı da, çok teknik oldu. Genelde solistlerden yana sorun olmuyor da yanında gelenlerden yana çok sorun olabiliyor.
Ben diyecektim menajerlerden.
Yani menajerlerden olabiliyor, arkadaşlarından olabiliyor.
Çok bilmişler değil mi? Evet, evet.
Yani orada
Akıl veren çok, para veren yok. <laughs>
<laughs> benim genel kitle böyle abi.
Ay Kadir ya, alemsin.
Ha bir şey söyleyeceğim. Ben de menajerlik yapıyorum. Biliyorsun Nagihan Karadere ve Vilma'nın basında ama ben işimle alakalı doğru olan her şeyi yapıyorum. Ama bazen ben de böyle bazıyorum. Bir gidiyorum televizyonlara. Yani sanatçıdan daha çok egolar olan menajerler var.
Var tabii canım, olmaz olur mu?
Ne yapıyorsun sen? Tiye mi almıyorsun?
Soğuk, soğuk.
Ciddiye mi almıyorsun? <laughs> Sercan'a mı veriyorsun? <laughs>
Bazen havale ediyorum abi, yalan yok.
Ne oluyor mesela?
Gazını alın diyorum. Çünkü şöyle bir şey. Solist de geriliyor sette abi. Bazen solistin gelip de benden uzak tutun dediği de oluyor. Bu ya dengeyi kurmaya çalışıyoruz. Çok yalnız onların özel günü, klip günleri.
Sana bu olay yükseliyor mu?
Abi ben eve gittiğim zaman her şeyi unutuyorum. Her şeyi resetliyorum.
Orada moralin bozuluyor mu?
Hayır, kolay kolay bozulmaz.
Vallahi.
Çünkü bunun belli saat aralığında olacağını biliyorum. Sabaha kadar manipülatif bir durum olsun bitecek bu süreç.
Peki düne geldik.
Evet.
01 şarkıyla ve daha önce çalışmadığım bir solistle çalıştın.
Evet.
Zorluk bekliyor muydun? Mesela düne geldik. Yani Aselda'yı tanımıyorsun. Bu arada.
Yok yok yok, beklemiyordum. Açık konuşayım. Yani şöyle söyleyeyim çünkü. Abi 1000 klibi geçtik artık. Bu işin dilini biliyorum. Bir sorun yaşarsak o sorun nasıl çözüleceğini biliyorum. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman nasıl çözülüyor? Yani yok abi ya.
Peki şarkı inşallah 10 gün sonra mı hazır?
Evet.
Peki.
Maksimum.
Maksimum 10 gün sonra İbrahim El'den de zaten radyolarda, dünyada varız inşallah.
Evet inşallah.
Peki bu şarkıda ne aldın? Nereye götürdü seni? Nereye götürdü seni? Nereye getirdi seni? Nerelere uçurdu seni diyeyim ben.
<laughs> Şu an yerimdeyim, uçamıyorum.
Şarkıda ne aldın sözlerinde?
Yani güzel.
Güzel.
Güzel yani.
Şeyi sorabilir miyiz abi?
Sadece güzel dedi ya.
Kadir abi, şeyi sorabilir misin? Klibin hikayesi neydi diye sorabilir misin?
Bugün <laughs>
Evet.
Bütün gün oynadın ama artık biliyorsundur klibin hikayesini.
Evet.
<laughs>
klibin hikayesi gerçekten çok güzel. Vallahi hiç ummadığım <laughs> kadar iyi.
Terk edilmiş bir kadın, tiye almamış bir kadın mı?
Terk edildim.
Evet.
Geri döndüm. Sonra geri tekrardan gittim sanırım, değil mi?
Şimdi şöyle düzeltelim. Klipte terk edilmedi. <laughs>
<laughs> Edilmedim mi?
O terk etti.
O terk etti. Adam acı çekti.
Anlayamamışsın bile yani.
Bir yolculuk yaptı.
Aa, pardon, evet, evet.
Finalde gelip erkekle yüzleşti. Aşkıyla yüzleşti finalde.
Evet, yüzleştim ama yani onu yaptım şey.
He. Hiç hayatta böyle yüzleşmen oldu mu?
Kesinlikle hiç olmadı.
Vallahi.
Yani böyle bir şey de yaşamadım zaten.
Bence seni yanlış doğurmuşlar. Sen erkek olmalıydın.
Nasıl?
<laughs>
Mesela bugünkü klipteki gibi bir duygu yaşamadın mı hiç daha öncesinde?
Yok.
Tiye almadı ki kimseyi.
<laughs> Yani yok gerçekten ben pek takmam yani.
<laughs> Yok yok vallahi billahi. Evet, takmaz. Hiç hayatta o işi. Gece gündüz çalışsınlar, aşkmış,
Evet,
Süper.
maşkmış. Dedim ya erkek doğmalıydı bu, yanlış doğurmuşlar. <laughs> Hastanede karışmış. <laughs>
Oğlak burcu musun? Ne burcu?
Boğa burcu.
Boğa burcu.
Boğa.
Vallahi bir şey söyleyeyim bak, klibin içinde klibi yaşamadan <laughs> klipte oynadı ve şarkıyı söyledi.
Evet ama nasıl oynadım? Sanki böyle yaşamış gibi.
Vallahi bir de böyle bir şey nasıl oynadım, nasıl yaptım?
Önemli olan o. Evet yani değil mi? Yaşamış gibi yani sonuçta.
Mustafa Araboğlu bile girdi, 10 dakikada okudu çıktı, helal olsun dedi ya.
Tamam böyle bir şey yaşamadım. Evet.
Ama dersini iyi çalışıyor.
Evet evet.
Ya bir haftada zaten hani 3 günde okudum ben
Gayet başarılı.
Bundan sonraki hedeflerin nelerdir efendim?
şarkıyı. Bundan sonraki evet çok güzel hedeflerim var. Yeni şarkılar tabii ki de, tabii ki de.
Ayda bir klip gelecek. Sen konuşsan da cevap versen ben devam etmesem. <laughs> Ben soruyorum, ben cevaplıyorum. Allah Allah, evet.
Menajerim de normal değil mi?
Ya, tamam da sen ağzınla söyle. O zaman şöyle yap, ben konuşayım sen şöyle filan yap yani, Allah Allah.
Tamam öyle yapalım vallahi daha iyi.
<laughs> Allah Allah.
Ben bugün gerçekten çok biraz yorgunluk da var Kadir'cim.
Peki.
Bu arada birazcık üşüdüm de yani biliyorsun.
Gece çalışıyorsun ya. Gündüz yatıyorsun, bugün yatamadın diye.
Evet sahne oluyor. <laughs> Yatamadım, uykusuzum da bu arada.
<laughs>
Yine de yani çok güzel geçti. Gerçekten tekrar teşekkür ederim ben.
Ha, rica ederim, ne demek, çok naziksin.
Bu şarkıda hedefin ne? Ne bekliyorsun?
Güzel şeyler bekliyorum.
Abi hep güzel şey.
Çekim yaparken arkadaşlarımıza söz verdi bu arada.
He.
Kendi kendini batırdı. Ben savunmaya çalıştım bunu ama şarkı 1 milyonu geçerse Mercedes'ine hediye ediyormuş.
Mercedes'in tekerleğini mi veriyor?
Ben dedim ki 1 milyona çok ucuza gittin dedim ya.
<laughs>
1 milyona çok ucuza gittin dedim ben de. <laughs>
<laughs> O an ne düşünüyordum dur bakayım. Ne ha, değil mi? Aa, evet düşünmeden dedim canı sağ olsun dedim
Düşünmeden cevap verdin. Tabii tabii.
Ama
yani.
Sonra ben de olur mu öyle şey dedim.
kaç model Mercedes?
<laughs>
<laughs> Hangi Mercedes?
Yani abi.
Mercedes'ten Mercedes'e değişiyor.
Mercedes'in reklamını yapmayalım lütfen.
Ama bir dakika şimdi orada bak makyöz var.
<laughs>
Adı ne?
Evet. Handan Hanım.
Kuaför var.
Ey Handan Hanım.
Ekip var.
Evet.
Hangi lastiğini mi alacak, direksiyonu mu alacak, <laughs> nereye alacaklar bunlar?
Ya şarkının çok güzel yerlere gelsin de yeter ki
<laughs> Hediye nereye edecek?
Tabii ki de gelsin de yani
istediğimiz tek şey o yani.
Peki ne bekliyorsun?
şarkımız güzel yerine.
Yeni girdin bu camiaya.
Yeni girdim. Güzel şeyler bekliyorum.
İyi bir şarkıyla girdin ama ikinci şarkı geldi.
Herkesin
En büyük hedefin ne mesela? Yani şu an şarkıcısın, sanatçı adayısın.
evet.
Hedefin ne mesela?
Yani iyi yerlere gelmek. Ya hedefim, herkesin hedefi iyi yerlere gelmektir yani. Doğru değil mi?
Mesela birine düet hayalin var mı? Sen mi olmak istiyorsun?
Düşünmüyorum yani. Düet olarak.
Sen olmak düşünmüyorsun.
Yani düşünmüyorum. Düet istemiyorum.
Diyorsun ki kendi şarkını yazmak istiyor musun?
Evet, evet. İstiyorum tabii ki de.
Evet, evet.
Var mı söz yazarlığınız, bestecilik kimliğiniz?
Yani hayır yok ama düşünüyorum.
Ben genelde bak şimdi ne karar verdim biliyor musunuz?
Evet tamam, olabilecek bir şey.
Aselda Hanım kesinlikle sana yakında konuşma ve diksiyon dersi aldıracağım ki <laughs> açıl yani. <laughs> Böyle rezil bir
Ya Kadir,
Ama
adamımdır yani.
ama Kadir'cim yani çok yoruldum bak.
çok yoruldu Kadir abi bugün. Çok üşüdü, çok yoruldu.
Yani gerçekten sabah 7.30'dan beri ve yani inanılmaz üşüdüm.
Ben de yoruldum. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme.
Bu arada da çok üşüdüm.
Şu an hala üşüyor musun?
Evet üşüyorum.
Allah'ım yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
Sen de öyle bir sorular soruyorsun, sıkıştırıyorsun resmen Kadir'cim yani.
Ha ben nerede soyunacağım neredeyse sen üşüyorsun yani. Peki.
Ama normal abi, biraz geniş bir an.
Hep sıkıştırıyor vallahi.
Bak hala duman çıkıyor ağzından abi.
Evet yani duman çıkıyor ağzımızdan.
Soğuk, soğuk bir ortam.
Tabii bir gocukla oturuyor ondandır. Çok çok teşekkür ediyorum.
Yani <laughs> kocukla oturuyor.
Rica ederim. <laughs> Çok çok teşekkür ederim.
Klip çok iyi. Bir kere senin adamlığın çok iyi.
Evet, klibimiz güzel oldu.
Ben her zaman söylüyorum.
Estağfurullah abi. Estağfurullah.
Bunu basa basa da söylüyorum. Bence işini yapacak olan insan gerçekten aynaya baktığın zaman kim olduğunu bilip de o değerle çalışman gerekiyor. Yani ben çok Kemal Başbuğ'u da çok severim. Yani ben sana isim sayayım şimdi. Eski bakınca çok Tamer Aydoğdu da benim çok iyi dostum. Onların o heyecanını, onların hiçbir zaman ego olmadı onlardan. Sen tanımazsın değil mi? Tanır mısın onları?
Yok tanımıyorum.
Tamam, o senin yaşın kurtarmıyor onda. <laughs> Kemal abi vuracak bizi şimdi. Yani sonuçta gerçekten senin klip yönetmenine başlarken son soru olsun. Bir hayalin var mıydı? Bir klip yönetmeni olmak için veya bir şu olmak istiyorum olayı var mıydı sende?
Ya bir planla bir hedefle yola çıktım abi. Çekirdekten mutfağından başladım. Klip yönetmeni olmak gibi bir hayalim vardı ama ben bunu klip yönetmenliğiyle sınırlamadım. Yani yönetmen olmak da hayalim, bir şeyler yapmaktı, bir ürün üretmekti, tezgahtan geçmekti. Sıra sıra adım adım gidiyoruz.
O merdivenlere çabuk çıktın ama.
Evet.
Bir de sevildin.
İşkenceli.
Buradaki en büyük püf noktan ne? Ve buradan gençlere neler söylemek istersin?
Başta söylediğim... Abi ben planımı, hedefimi hiç bozmadım. Hep aynı hedefte gittim. Başka bir hedefim de olmadı. Hep bunu yapmak istedim. Başka bir işle uğraşmadım. Bütün mesaimi buna ayırdım. Aşk hayatım çok kötü. <laughs>
Aşk hayatı çok kötü.
Yani ama ya bu yolda ilerledim. Hedefim buydu, aşkım da buydu, mesleğim. Halen daha çok seviyorum.
Her şeyim aşk diyorsun.
Evet abi. Çok seveceksin bir şeyi. Ben bu mesleği çok seviyorum.
Mesleğine aşık olacaksın.
Yaptığım işi çok seviyorum. Müziği de çok seviyorum. Görüntüyü de çok seviyorum. İkisinin birleşimini daha çok seviyorum.
Peki ben de ne diyorum biliyor musun? Üşüyen insanların yanında size sıcaklığımızı veriyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Bakalım haftaya kimciklerle olacağız. Efendim klip gelecek. Enes Bilal Taşçı'yı da takip edin. Allah'a ısmarladık.